Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle birlikte profiterol tarifi yapacağız. Defalarca kez denemiş olduğum, çevrem tarafından çok beğenilen bir tariftir. Sizlerin de beğeneceğinizden eminim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak tenceremize 125 gram tereyağı veya margarini alalım. Üzerine bir bardak su ekleyelim arkadaşlar. Kaynayıncaya kadar karıştıralım arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra bir bardak unumuzu ilave edip hızlıca karıştıralım arkadaşlar. Topaklanma olmasın. Hamur toparlandıktan sonra arkadaşlar ocağın altını kısalım. Bu şekilde 2 dakika kadar karıştırarak pişirelim arkadaşlar. Daha sonra başka bir kaba alalım. 3 adet yumurtayı teker teker kırıp hamura yedirelim arkadaşlar. Ben bu aşamada mikser kullanıyorum. Sizler isterseniz el çırpıcısı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki önemli nokta hamura yumurtayı güzelce yedirmek. İkinci yumurtayı da ekliyorum arkadaşlar. Onu da güzelce çırpıyorum. Lütfen yumurtaları hamura yedirdiğinizden emin olun arkadaşlar. Son olarak üçüncü yumurtayı da ekleyip çırpıyorum arkadaşlar. Güzelce çırptıktan sonra arkadaşlar spatula yardımı ile kenarlardan toparlıyorum. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Yapışkan bir hamur oluyor. Daha sonra arkadaşlar 2 tatlı kaşığı yardımı ile videoda görüldüğü gibi hazırlıyoruz.
Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra arkadaşlar önceden ısıtılmış olan 180 derecelik fırında hafif pembeleşince içinin piştiğinden emin olduktan sonra çıkarıyoruz arkadaşlar. Profiterol hamurlarım çok güzel pişti, kabardı arkadaşlar. Bunları kenara alıp kremanın yapılışına geçeceğim arkadaşlar. Kreması için 3 bardak sütü tencereme alıyorum. 1,5 çay bardağı toz şekerimi ekliyorum arkadaşlar. 1,5 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Mısır veya buğday fark etmez. 2,5 yemek kaşığı unumu ekliyorum arkadaşlar. Bunları güzelce karıştırıp ocağa alıyorum. Ocakta karıştıra karıştıra koyulaşıncaya kadar pişiriyorum arkadaşlar. Ocaktan aldıktan sonra 1 yemek kaşığı margarini ekleyip karıştırıyorum arkadaşlar. Bir paket vanilyayı ekleyip karıştırıyorum. Daha sonra kenara alıyorum arkadaşlar. Ara ara karıştırarak soğutuyorum. Bu arada profiterol hamurlarımı bıçakla ortadan kesiyorum arkadaşlar. Eğer aparatınız varsa kesmeden direkt doldurabilirsiniz arkadaşlar. Birer tatlı kaşığı koyuyorum. Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra servis tabağına veya büyükçe bir kaseye alıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çikolata sosunu paketin üzerinde yazıldığı gibi hazırlayalım. Daha sonra profiterollerimin üzerine döküyorum arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.